Bunu da izler misin? 2 dakika o geliyor. Ne geliyor amına koyayım? Vay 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 vay.
Bir uçurumun eşiğindeyiz. Yazılması olası iki tarih var. Birinde Buğman kaygısız. Ötükende o kuşu ve biricik sevdiceğiyle kocayıp göçecek. Mete'nin yaktığı od son korlarıyla sönecek. Erkekliğe yabancı nesiller mankurt olacak. Baş agaları kayıtsız, oğulları ürkek bir bodun. Bodun bile değil, atasını unutmuş, alplerini kırmış, boynundaki tasmayı takı sanan köleler. Türklüğün gün batımı. Ama bir tarih daha var Buğman. Yalnızca sen ve kardeşinin yazabileceği o yazgı. Bu kanlı yolda gereken tek şey.
İleri hani böyle benim gibi bir bakış atacak şimdi.
İçinizde.
Vay vay vay. Yalnız bayağı hazırlıklı gibi duruyor ha. Harbi güzel duruyor oğlum. Arkada ciddi emek var gibi duruyor.
Birleş ya da öl.
2026. Güzelmiş ha. Buna gaza gelinir, buna gaza gelinir. <laughs>